Evet değerli severler, kanalıma hoş geldiniz. Ee, e, sonbahar bakımlarına devam ediyoruz. Ee, son bölmeler demiştim. Sonlardan bir önceki bölmelerim. Ee, onları sizlerle paylaşacağım. Onlar hangileri? Tabii ki Kafkas. E, Artvin'den aldığım, Velihat abladan aldığım Kafkas'la e, benim karniyol F birimi e, sizlerle paylaşacağım. E, Kafkas'tan başlayalım. Kafkas'ın durumu nasıl? Kışa nasıl girecek? E, nasıl bir müdahaleler yapacağız? E, nasıl bir e, önlemler alacağız kızım için sonbaharda yapmamız gereken neler var? Şimdi ben bir önceki videoda paylaşmıştım sizlerle. Arılarımı sıkıştırıyorum. Ben fazla olan çıtaları arılığımda artık saklamıyorum. Çünkü fazla arının yayılmasını istemiyorum. Çünkü yayılan arı e, anne fazla, hem fazla iş gücü olur hem de anne fazla yavru atar. Geceler soğudu artık. Arıların çok fazla yavru atması gerekmiyor. Düzenli atsın ve devamlı atsın. iki ay boyunca. Benim istediğim o iki ayda yavruyu sürdürebilmek. Ee, yani Kasım'a kadar arıyı, yavruyu sürdürebilmek. Şöyle bismillahlar. İlk çıtamızı kaldıralım. Şöyle polen ve çok güzel bal var. Ve ben e, artık e, ortayadaydı bu bayağıdır. Ben bunu şimdi duvara alacağım. E, tek taraflı çalışmasını sağlayacağım. Ortada olduğu zaman sağlı sollu çalışıyordu. E, bunlara onlara artık gerek yok. Mevcutlar gayet güzel. Şöyle bu da polenli bir e, çıtamız. Bunu anne şu ötekini ortaya alacağım. Hatta bunu belki de sona alacağım. Şöyle bir sona alalım bunu. Çünkü iki tane poleni yan yana olmaması gerekiyor. O yüzden şöyle bir ortaya alayım onu. E, sona bakacağım ona. Evet şöyle. Çok güzel beyazlattı kızım. Güzel yavru bal yapıyor. Kafkaslar balcı zaten. Çok güzel. Evet şurada. Evet yavruyu biraz açtı. Şu boş yerler, şu buralara doğru günlükler var. Güzel kızım maşallah. E, arı kontrol yaparken kesinlikle e, hızlı davranmayacaksınız ve an, anaya dikkat edeceksiniz. Çıtaların arasına gelip anayı öldürmeyeceksiniz. Çıtaları koyarken yavaş davranacaksınız. Evet şöyle. Üçüncü çıtamız çok güzel sökülüyor ve evet yerlerine günlükler giriyor. Kızımız bakalım burada mı? Evet. Şöyle Kafkas Artvin'den geldi.
Kızımız maşallah yer arıyor. Yumurtluyor. Evet, arkalı önlü sökülüyor ve yerine günlük giriyor kızım. Azar azar şuruplama çekiyorum. Balı az olanlara çek, çok çekiyorum. Yani iki, iki, bir bardak vereceğim, iki bardak veriyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yani şöyle, bu da ballı bir çıta ve polenli. Evet, şu çıtayı kızıma e, vereceğim. Kızımın çünkü gerçekten yeri kalmadı. Bunu şuraya ikiye atacağım. Çünkü ilk duvardan başlar ana yavru atmaya. Polenin yanından. Şöyle bunu buraya veriyorum. Evet. Kızıma bir çıta daha verdim. Onda çok az bal var. Evet, bu da polenli. Çok güzel ballı. Mecbur kalırsa buna da atacak. Şuna bir bakalım. Bu neydi? Evet, bu da ballı, polenli. Evet, bunu da araya alacağım. Evet, şöyle. Evet, bu çıtamızda bir sorun var. Alta değme yapıyor. Bunu en sona alacağım. Gerekirse o çıtayı ondan alacağım. Alta değmemesi lazım. Alta değiyor değerli severler. Alta değmeyecek. Niye değiyor? Çünkü fazlalığı var. Onu ya keseceğim ya da bu çıtayı bundan alacağım. Evet, koyuyoruz. Evet. Ee, kızımızın durumu gayet güzel. Kızımıza ne yapacağız değerli severler? Tabii varava mücadelesi yapıyoruz. Ee, onunla alakalı bilgileri verdim sizlere. Tekrar o konuya girmeyeceğim. Ee, bizim buna vereceğimiz gene azar azar şuruplamak ve anneyi yavruya teşvik etmek. Ee, şimdi bu iki üç çıtalı bir arı olsaydı kesinlikle onu şöyle saracaktım değerli severler. Şimdi göstermek istiyorum. Çünkü ben artık sarıyorum. Varsa iki üç çıtalı arım. iki üç çıtalı yok da dört çıtalı var. Yeni son bölmelerim. Onları şöyle e, şöyle alanını daraltıyorum. Çünkü gece ısısı gece ısısı düştü. Sıcak sıcaklıklar düştü ve soğuk oluyor gece. O yüzden arı e, sıcaklığı dengeleyebilsin ve anne e, yavruyu e, devam ettirsin diye böyle bir böyle sarma yapıyorum. Hani alanı daraltıyorum. Şöyle. E, buna yapmayacağım daha. Bu mevcutu gayet, gayet iyi. Bunu biraz daha gündüzler de soğuduğu zaman yapabilirim.
Arı anneyi e, e, ısıyı dengelediği için kızlar, anne yavruyu hiç kesmez, devam eder. Sadece fazla çıta vermeyin. Çünkü fazla çıta olur da siz de e, daraltırsanız bu sefer fazla yere yavrular. O yüzden arının bastığı kadar çıta olsun. Ekstradan çıta kesinlikle saklamayın. Yok bal olsun demeyin. Şimdi e, bu çıtaları ben, şimdi bu altı çıta diyelim ki altı çıtanın da altısı bal olacak. Ne zaman? Ekim'den sonra, Ekim'e doğru. Bunlar şimdi yavaş yavaş bal kemerini hep genişlete, genişlete. Bunlar hep ballı çıtalar olacak. O yüzden ayrıca ballı bir çıta vermeye gerek yok. Arıyı açmaya gerek yok. Bunları bala çevireceğiz. Yavruyu azalttıkça arı e, kemerleri, bal kemerlerini çoğaltacak, çoğaltacak ve e, çok az bir yavru atacak, yer bırakacak ve öyle kışa girecek inşallah Allah'ın izniyle. E, o yüzden e, bu arı işte onda aşağı bal olmayacak demeyin. E, o, o çıtalar hep bal olacak. İnşallah onları da çekeceğim sizlere. Şimdi ne yapacağız? Baş buna yapacağım bir şey yok. İnşallah yanındaki karniyola geçeceğiz. Bir durdurayım, bunu kapatayım. E, karniyola açacağız inşallah. Evet değerli arıseverler, devam ediyoruz. Karniyolumuzun kapağını aldık. Evet. Karniyolumuz şöyle. Bu benim e, kanalıma attığım bir karniyol oğul vardı. E, biliyorsunuz ondan beş tane bölmeler yapmıştım. O beş taneden biri bu. Diğerleri işte aşağılarda. E, biri de şu yan tarafta. Bu bölmemiz e, e, bu karniyolumuz yirmi sekiz e, Temmuz'da oğula çıkmış. Ya ben yirmi sekiz Temmuz'da e, bölmeleri oluşturmaya başlamışım. Bakalım odur budur arımız nasıl gelişti? Arımız ne istiyor? Arımıza ne yapmamız gerekli? Beraber bakalım. Size de örnek olsun. Görsel olsun değerli severler. E, şimdi arıcının e, işi arısını e, kesinlikle kışa hazırlamaktır. Çünkü emekler boşa gitmesin, canlar da zayi olmasın. O yüzden e, ona önem vereceğiz değerli arıseverler. Şöyle gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Şöyle ilk çıtadan başlayalım. Ben, ben duvara alıyorum. E, evet şöyle ballı bir çıtamız. Çok güzel polen geliyor. Yağıştan sonra çok güzel polen ve bal gelmeye başladı. Şöyle çok güzel polenli ve ballı bir çıtamız. Ne yapıyoruz değerli arıseverler? Şimdi polenli ve ballı çıta olduğu için bunu duvar yapıyoruz. Bunu alıyoruz. Öne. Bu duvar. Bu duvarımız bir. Geçelim ötekine.
Evet. Karniyol F bir benim üretimim. Bir anne bölmelerden oluşturduğum, yüksüklerden oluşturduğum bölmeler. Ayrıca de anne gittikten sonra kalan e, günlüklerden de e, yüksek yüksükler yaptırdım. Onlardan da e, bölme aldım. E, toplam yedi tane bölme aldım ama e, ikisi tutmadı. Beşi tuttu. Şöyle. Kızımızı, evet kızımız burada. Kızımızı da görelim. Karniyol F bir. Maşallah kızıma. Evet. Şöyle alıyorum. Kızımın şöyle baktığımda kızım sökülen yere yumurta atıyor. Kızıma bir çıta daha lazım yumurta yeri. Normalde e, iki günde bir çıta tamamlar anne yumurta. Zirvede olduğu zaman, yani yazın. Şimdi üç günde üç günde bir atabilir. Bir çıtayı doldurabilir kızımız. Şöyle iki numaraya polenli ballı ve bir çıta. Şunu yavru için ona veriyorum. Değerli arıseverler. Annemize yavru atması için iki numaraya koyuyorum. Çünkü poleni açıp yavru atmaz kolay kolay. Çok zorda kalırsa yapar. Bunu polenin önüne koyarsan, polenli çıtanın önüne e, arı buradan doğru gidiyor. Polenli çıtayı ellemez ve buna yavru atar. Çünkü bunda da çok az bal var. Yer var yani. Yavru için gayet uygun bir çıta. Bir de esmer. Evet, son polenli çıtamızı da sona koyuyoruz ve bir daha buna başka çıta vermiyoruz. Gerek yok. Çünkü arı şu polen e, arı şuna polen koyduysa duvar çıtası polenini, son çıta polenini buradan öteye anne geçmez. Ne bal için geçer kolay kolay ne yavru için. O yüzden başka çıtaya gerek yok. Olan çıtalarda e, kuluçkasını devam etsin, bizim için yeterli. Evet. Kızımıza şurup tabii ki vereceğiz. Az veriyoruz ama az veriyoruz. Öz veriyoruz. Şöyle. E, fazla bölme tahtalarını alıyorum. Çünkü tek taraflı sıkıştırma yapıyorum. Sonra bu duvarlara da en son şeyde e, aslında şimdi de koysam olur. E, şimdi koyayım. Bir daha iş olmasın. Siz de görün. Size de görsel olsun. Şöyle poşete aldığım staforları kemirmesin diye poşete aldığım staforları duvar yerlere koyuyoruz.
Ve yanaştırıyoruz. Evet. Heh, evet. Bu kadar. Kışlık düzenimizi yaptık. Şimdi kekini koyduk. Şuruplamaya devam. Azar azar şuruplamaya devam değerli arıseverler. Varroa ilacı var. Uygulama yapıyoruz. Ee, değerli arıseverler. Aramızı kapatıyoruz. Şöyle. Evet değerli arıseverler. Kafkas bölmemiz ee, sonlardan bir öncekiler son bölmelerim şunlar. En son bölmelerim bunlar. İnşallah bunlar da bir video çekeceğim. Annelere şimdilik rahatsız etmiyorum. Çünkü e, kuluçka düzenine başladılar. Onlar da bir hafta sonra sizler için bir video çekeceğim. En son bölmelerim bunlar. E, Ağustos'ta böldüm. Ağustos'un zannetmiyorsam yirmi yedisi yirmi sekizi falan oldu böldüklerim. En sonkiler. Onlara da bakacağız. Onlar tabii ki özellikle böldüm. Hem sizlere görsel olsun. İşte Ağustos ayında bölünen arı nasıl olur? Kışı nasıl çıkartır? Kışa nasıl girer? Hepsini onlar inşallah video, video çekeceğim. Ee, değerli arıseverler. Ben normalde bölüyorum zaten Ağustos'ta güçlü bölmeler yapıyorum ama. Ama bahar ayında zayıf güçte bölmeler yaparım. Ama e, Haziran'dan sonra Temmuz, Temmuz'dan sonra da güçlü bölmeler. Yani Temmuz'dan itibaren güçlü bölmeler yaparım. Değerli arıseverler. İnşallah sizler için onlarda bir çekim yapacağım. Ee, şimdilik söyleyeceklerim, bölmelerle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Değerli arıseverler. Dediğim gibi aranızda ilaç varroa mücadelesi yapın. Aranızda azar azar şuruplayın. Kokulu şuruplar vermeyin. Yağmaya sebep olmasın ve ağız deliklerini arınız siz ne taraftan çalışıyorsanız, şimdi ben sağdan çalıştığım için e, buradan kuluçka yönettiği için bu tarafları kapatıyorum. E, yarıya. Bunu daha kapatacağım. Yarıya inecek. Çünkü yağma var. Yağma riski var. Yağmacılar dolaşıyorlar. Hep yokluyorlar. Bak. Hep yokluyorlar. Kovanların önlerini hep yokluyorlar. E, fırsat bulurlar mı girerler. O yüzden alanları daraltın. Değerler severler. beş altı arı girecek kadar olsun yeter. E, güçlü arılarda daha fazla bırakırsınız. Ama beş çıtalı altı çıtalı arılarda kesinlikle beş altı girecek kadar bırakın yeter. Değerli arıseverler. Evet. Sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanalıma desteklerinizi ve e, e, beğen, beğenilerinizi bekliyorum değerli arıseverler. E, ne kadar çok destek verirseniz o kadar çok video çekerim sizler için. E, değerli arıseverler. İnşallah bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.